Bu hafta Yeniyapan mahallemizdeyiz.
En güzel köy haline getirdi, imarlı köy. 12 Şubat'ta önceden bu yana gelmiş düzenli olaraktan, imarlı olaraktan tek mahalle diyebilirim burası.
Her dediğim birbirini tutardı. Tövben olsun daha aramam seni.
Erol Öner'in keyifli sunumu ile Kahramanmaraş'ı Geziyorum. Cumartesi saat 21'de Aksu TV ekranlarında, aynı anda Aksu TV Dijital'de.